Herkese yeniden merhaba. Bu hafta biraz diş hekimliğindeki alerjik reaksiyonlar ve mevsim geçişlerindeki alerjilerle ilgili bilgi vermek istiyorum. Öncelikle şu anda ilkbaharda ve sonbaharda polenlerin çok daha fazla yaygınlaşması, özellikle baharda artık doğanın uyanmasıyla beraber hepimizde bir alerjik durum söz konusu. Bunu genellikle geniz arkasındaki akıntı, dilin altındaki tomurcuk şeklinde yaralar ya da ağız içi yaralar şeklinde görüyoruz hastalarımızda. Bu konuyla ilgili mutlaka bir K B B desteği, kulak burun boğazcı bir uzman arkadaşın desteği ya da bir alerji uzmanının görüşünü almakta fayda var. Çünkü bu dönemde yapılacak olan tedaviler kullanılan ilaçlarla beraber etkileşime girebilir ve çok daha farklı sonuçların oluşmasına neden olabilir. Onun dışında bizim diş hekimliğinde karşılaştığımız alerjik reaksiyonlarsa bu mevsimsel durumun tamamen dışında. Onunla ilgili özellikle e, önceden yapılmış olan metal dolgular, amalgam içerikli dolgularda e, dilin üzerindeki pil etkisi nedeniyle, yani iki tane metalin e, kutuplaşmasına bağlı olarak dilde yaratılan pil etkisi nedeniyle bir hassasiyet, bir sıkıntı olabilir. Doktorunuzun görmesi ve onay vermesi halinde o dolguların da bu dönemlerde size tekrardan sorun oluşturmaması için değişmesini tavsiye ediyoruz.